Herkese merhaba. Ben Atomy Partner grubundan Royal Master June. Bugün size çok özel ve çoğu kişinin bilmediği bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi size birkaç marka sayacağım. Tanıdık geliyor mu bakalım? Atomy, L'Oreal, Johnson Johnson, Mary Kay, Artistry, Mediheal, Skin 1004, Beauty of Joseon, Anua, Centellian 24. Muhtemelen en az bir tanesini kullanmışsınızdır, değil mi? Ama bu markaların ortak bir noktası var. Hepsinin ürünleri aynı fabrikada, yani Kolmar adlı şirkette üretilmiş olabilir. Şaşırtıcı değil mi? Kolmar, Güney Kore merkezli bir global üretim devi. 1990 yılında kurulmuş ve şu anda Amerika, Japonya, Çin, Kanada gibi ülkelerde ofisleri olan devasa bir şirket. Ama sadece bir şeyleri üreten bir fabrika değil. Asıl uzmanlığı dünyanın en iyi markaları için ürünleri sıfırdan geliştirip en üst kaliteyle üretmek. Mesela siz sadece bir fikirle gitseniz bile Kolmar o ürünü sizin için formüle eder, test eder, üretir ve teslim eder. Gerçek anlamda bir çözüm ortağı ve bu işi dünyanın en yüksek standartlarında yapıyor. Peki neden bu kadar özel? Kolmar, Kore'nin ilk ODM kozmetik üreticisi ve yıllardır L'Oreal, Johnson Johnson, Mary Kay, Mediheal, Centellian 24 gibi devlerle çalışıyor. Son zamanlarda sosyal medyada çok popüler olan Skin 1004, Beauty of Joseon, Anua gibi markalarda Kolmar'la çalışıyor. Kolmar kaliteden asla taviz vermiyor. Bir içerik etkili ama stabil değilse Kolmar diyor ki biz onu stabilize ederiz, merak etmeyin. Araştırıyorlar, geliştiriyorlar. En güvenli ve etkili formülü çıkarıyorlar. Ve bu kadarla kalmıyor. Bir formülü yaptıktan sonra da tamamdır demiyorlar. Sürekli güncelliyorlar, iyileştiriyorlar. Yani Ar-Ge'ye ciddi yatırım yapan bir firma. Ayrıca Kolmar sadece kozmetik değil, makyaj ürünleri, takviye gıdalar, ilaçlar gibi çok geniş bir yelpazede üretim yapabiliyor. Gerçekten tam anlamıyla bir teknoloji canavarı diyebiliriz. Peki bu kadar güçlü bir şirketle Atomy nasıl bir bağlantıya sahip? Atomy, kurulduğu günden beri ürün kalitesine en büyük önceliği veren bir şirket. Mutlak kalite, mutlak fiyat prensibiyle çalışıyor. Yani hem kalite en üst seviyede olacak hem de herkesin ulaşabileceği fiyatlarda olacak. Ama bu prensibi uygulayabilecek üretim partnerini bulmak zor. İşte o yüzden Atomy Kolmar'ı seçti. Çünkü Kolmar hem teknolojik olarak çok güçlü, hem kalite kontrolü mükemmel, hem de dünya standartlarında bir üretici. Bugün bizim kullandığımız birçok Atomy ürünü, ampuller, cilt bakım ürünleri, bazı sağlık takviyeleri işte bu Kolmar tesislerinde üretiliyor. O yüzden biz gönül rahatlığıyla diyebiliyoruz ki Atomy ürünleri uygun fiyatlı olabilir ama kalitesi gerçekten premium.
Bu ürün L'Oreal'le aynı fabrikada üretildi. Bu cümleler insanlar üzerinde inanılmaz bir güven etkisi yaratıyor. Çünkü artık sadece markaya değil, arkasındaki üretim sistemine bakılıyor. Tüketici şunu merak ediyor. Bu ürünü kim yaptı? Nerede üretildi? İşte bizim farkımız tam burada. Kolmar gibi bir dünya devinin ürettiği ürünleri Atomy gibi güvenilir bir platformla dünyaya sunuyoruz. Bu sadece satış değil. Bu kaliteyi, güveni ve fırsatı dağıtmak demek. Yani aslında biz bir ürünü değil, arkasındaki sistemi, teknolojiyi ve vizyonu anlatıyoruz.